Ya gideceksin Hürrem ya da evlatlarınla birlikte infaz edileceksin.
Validem.
Validemiz ölürse biz yalnız kalırız. Hürrem ne yapar eder kurtulur bizden.
Validem.
Duydum ki validem senin yüzünden can çekişiyor.
Ne yapıyorsun sen? Bırak bu benim.
Valide sultanımız iyileşince kendisinden istersin.
O defteri bana getirmeniz lazım.
Bunun bir tek yolu var sultanım.
Neymiş o?
Daye Hatun.
Senin için geldim.
Seni azat ediyorum Hürrem. Bundan böyle hiç kimse sana köle, cariye diyemez.
Bu sabah hünkârımız beni azat etti. Sizlerle eşit değil.
Olamaz.
Koskoca valide sultan bile karşınızda duramıyor.
Yakında öyle bir şey olacak ki yer yerinden oynayacak.
Ne demek bu Hürrem? Neden gelmiyorsun?
Beni azat ettin Süleyman. Nikah kıymadan beraber olamayız.
Muhteşem Yüzyıl yeni bölüm. Çarşamba akşamı Show TV'de.